Merhabalar efendim. Bir FIFA yirmi iki videosu ile birlikte sizlerle birlikteyiz. FIFA yirmi iki kariyer modunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Sivasspor kariyerimizde biliyorsunuz Rıza Hoca gerçek hayatta gitmemesine rağmen oyunda gitti üzülerek. Yerine de Arda Bey geldi ve Arda Bey ilk Kadıköy galibiyetini falan aldı. Ee, şimdi de efendim bir Malatyaspor maçı, ardından da bir Karagümrük iç saha maçımız var. Bakalım başımıza neler gelecek. O zaman efendim kadromuzu göstereyim. Şöyle. İlk başta Malatyaspor'un kadrosuna bakalım. Adem var, Tete var, Bialla var falan. üç beş iki oynuyor Malatya. Gerçek hayatta da sonda galiba Malatya. O zaman efendim şöyle bir yedeklerimize kontrol edelim. Ulvestad'ı Faysal'ın yerine bu maçta oynatalım. Ee, Okan Polat'ı da Azubuike yerine bu maçta oynatmak istiyorum. O zaman efendim maça geçelim. Hakan Arslan geçen maçta performansı beğenilmemişti. Şimdi Kayode.
Olanrewaju Kayode.
Universal pasını da verdi.
Could be troublesome.
Okan. Okan'ın pası Hakan. Hakan.
It's a weighted pass.
Max Gradel. Buradan şutları çok bilinir Max Gradel'in.
And not cleared away properly.
Ertaç kaleci Ertaç.
And the keeper hangs on at the second attempt.
Kaleci Ertaç.
Well, he's done really well, hasn't he? Great stop and then the reaction.
Ertaç'ın ileri doğru kafa. Okan Polat pasını verdi. Ulvestad vurdu.
Was always likely to be the goalkeeper's ball.
Kaleci Ertaç. Ertaç. Daha def defansa doğru gitti. Oko. Pasını verdi Uğur Çiftçi. Paslı.
Hakan Arslan.
Hakan Arslan.
It looks promising.
Ulvestad. Çok kötü. Kanatta şimdi Henrique. Henrique. Henrique vurdu, golünü attı Henrique.
Happy to take on the shot. A goal! They've opened the scoring in the derby.
Pedro Henrique atıyor.
And I'll tell you what, you can hear a pin drop in here.
Pedro Henrique Malatya taraftarlarına doğru koştu. Diyor ki bizde ortam böyle kardeş dedi. Pedro Henrique.
Well, just look at this. It's a good finish and reward for their pressure.
Güzel bir bitiriş.
They really have controlled this game.
Adem. Tete.
So underway again here. one nil the score.
Melon.
Well, it looked so threatening, but the danger averted.
Bir tane denemesi oldu Sivas'ın. Sivas maçı bırakmıyor. Hakan. Hakan Arslan.
Well, that save just about keeps them in this, but they have to pose more of a threat at the other end.
Uğur Çiftçi. Uğur. Uğur'un ortası.
Could be.
Kayode vurdu, golü attı Kayode.
He's gone and found the net!
Kayode atıyor.
Brilliant piece of finishing. Magnificent goal.
Yeni Malatya Spor sıfır.
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
Sivas iki. Kayode burada çok güzel bir pas Uğur Çiftçi.
Just inviting someone to attack it, and the finish is clinical.
Kayode çok güzel dönüp vurdu.
He just makes it look so easy, doesn't he?
Kaleci Ertaç duruyor sadece.
And players waiting in the centre.
Ahmet Oğuz. Kanatta Ahmet Oğuz. Çok kötü Ahmet Oğuz.
Oh, that's a really good authoritative tackle.
Çalım bekliyorduk ondan.
Throw in here.
Pedro Henrique. Ahmet Oğuz. Ahmet Oğuz. Okan Polat. Şimdi Hakan Arslan.
Hakan Arslan.
Hakan Arslan vurdu, kaleci Ertaç.
And what a magical save it was!
Ertaç yapıyor bir şeyler bugün. Kaptan Hakan. Dedi ki benim ayağım ne kadar kötü, ne kadar kötü bir oyuncuyum dedi. Şimdi geçen maçtaki gibi bir korner taktiği mi göreceğiz?
Well, they're going for the short one.
Max Gradel. Kayode en arkaya doğru. Gary Cahill.
Well, that attack going up a dead end, and the keeper has the ball.
Fenerbahçe'ye attığının aynısını atıyordu neredeyse. Ters kanatta Kubilay kanatsız kuş.
Stevie Mallan.
Melon. Bıvalya.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Kubilay sağ kanatta. Girmeye çalışacak. Yok, girmedi. Melon. Paslı. Adem. Boştaki oyuncuyu görmeye çalışıyor. Tete. Geldi. Yeni Malatyaspor çok iyi geldi.
Could reduce the deficit.
Adem. Adem ayağında çok iyi top tuttu. Pası Karim Hafez.
Can he compose himself?
Out.
Oh, and he didn't miss by very much.
Hafez yapamadı.
Yeah, he adjusted his body so well there.
O kadar uğraştılar, durdular, geldiler.
It's a great piece of skill, and it probably deserved a goal.
Karim Hafez bütün her şeyi bozdu. Adem.
Adem Büyük.
Adem Büyük. Adem kademede Cahill.
He read the situation defensively and did his job.
Çok kötü. Karim Hafez. Endonk paslı. Kanatta Adem.
Crossing possibilities.
Adem ortayı çekmiyor. Pasını da verdi. Bıyalva giremin, yapmayın.
Could pull one back here.
Şut çok kötü.
But no! What a glorious opportunity.
Melon.
Adem Büyük.
Adem ikinci yarıda gol olmadı.
Hafez.
İlk yarıdaki gollerle kapatıldı maç gibi bir şey oldu ve maç bitiyor.
And that is that.
Yeni Malatyaspor sıfır, Sivas iki.
The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Çok kaliteli oynadık. İlk yarıda maçı bitirdik. Helal olsun bize be. Bir de şu hemen bir röportaja bakalım. Bakalım ne soracaklar.
Some questions regarding the match?
Arda hocam, Demir Grup Sivasspor Süper Lig maçlarında henüz yenilmedi. Bu seriyi sürdürebilecek mi acaba sizce? Ya altı maçtır yenilmiyoruz. Bir sebebi var demek ki. Yani çok iyi defansımız var bir kere. Hani karşı takımlarda yani. İyi oynuyoruz kardeşim biz. Rakibinize ağır bir darbe vurdunuz. Katılıyor musunuz? Ya bu sonucu almak için hem maçta hem de antrenmanlarda çok çalıştık. Yani Yeni Malatyaspor'u yenmemiz lazım. Tebrikler. Maçı sonucu ilk yarıda birlemeyi başardınız. Takımımızın ikinci yarıda sergilediği oyundan memnun musunuz? Açıkçası ikinci yarıda daha sıkı bir mücadele bekliyordum. Yine rahatça puan almayı başardık diyor. Bu yalan lan bu.
Thank you for your time.
Teşekkür, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Kaliteli oynadık ama ilk yarıda bitirdik. Isaac Coffey'i de gönderdik. Güzel oldu. Okan çünkü. Okan oynatacağım. Bu maçta da Okan oynatacağım. Azubuike sen bir çık kardeşim.
Ee, Okan gel. Oko ve Cahill ikilisi oynasın. Cahill zaten bir tane düşmüş mü, ne olmuş ya? yetmiş dörttü bu adam. Ama iyi oynuyor yine. İyi oynuyor. Sol ayaklı sol stoperimiz var. Oko. on sekiz yaşında. Çok da hızlı yani. Baksana seksen hızı var. Ahmet Oğuz falan. Beklerimiz de kötü değil yani. Bakalım maça başlayıp Sefa. Gradel yerine bir Sefa ile başlamak istiyorum. O kadar. Bakayım şeye. Pesic, Bertolacci, Biglia, Zukanovic, Viviano falan. Karşı takımımız bayağı iyi ya. Benatia gerçek hayatta yok ama burada var şu an. Musa, Karamo falan. Karışır mı? Belki karışır. Biz yine de kendi formamız değil de onların formasını bir değiştirelim. Bembeyaz forma olsun. Bu daha çok karışır ama. Ne yapsak lan? Biz beyaz alalım. Onlar Milan forması gibi olsun. Ha, bu tamam, güzel. Bu güzel. O zaman efendim maça geçelim.
We'll have all the action for you live on E A T V.
Sivas kendi evinde, Sivas dört Eylül Stadyumunda büyük bir takım ağırlıyor.
Hello everyone and welcome. What we can complain about today is the weather.
Karagümrük gerçekten büyük bir takım.
Absolutely perfect playing conditions.
Bakalım ne olacak. Karamo araya girdi.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player, Stuart Robson.
Pedro Henrique. Pedro Henrique geçen maçın da yıldızıydı Pedro Henrique.
And what we have coming up for you is live action from the Turkish Superliga.
Pası verdi Ahmet Oğuz. Ahmet Oğuz'un pası. Faysal.
Stuart, what are you expecting?
Faysal vur lan oradan. Allah belanı vermesin.
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding two well-drilled teams.
Bir daha vurma öyle ama. Genç Oko.
I'm going for a draw, as it's difficult to separate them.
Pesic.
How about the cross?
Karamo. Karamo.
It's still there for him.
Karamo kendi etrafında döndü. Pesic. Pası. Çok iyi defans yapan bir Sivasspor var.
Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
Bertolacci. Yapmayın.
Is this the moment?
Öztümer.
And a goal to open the scoring.
Golü buluyor.
No wonder they're celebrating.
Karagümrük bir, Sivas sıfır. Erhun Örtümer, Öztümer. Sivas golden sonra üzüntülü bir şekilde başladı.
So underway again here, one nil the score.
Düz koşuyor.
They're never going to be able to relax.
Bekle. Ahmet Oğuz.
And crossing towards the far post.
Pedro Henrique. Kaleci Viviano.
Oh, fine stop.
Helal olsun Viviano.
Well, just listen to the fans. They know this is a big chance here.
Gelin abi birisi yanıma. Henrique.
Short corner it is.
Kayode. Tam terse doğru.
Played towards the back post.
Çok güzel vursaydın Hakan onu be.
And you need your defender to take charge.
Oko. Kayode. Pedro Henrique çok kötü.
And a textbook interception.
Orada bir anlaşmazlık oldu Kayode ile. Ah, Gradel'in eksikliğini mi yaşıyoruz yoksa?
Andrea Bertolacci.
Ters kanat boş, ters kanat boş. Neyse sikledim ters kanadı. Koş. Koş, Pesic'ten al topu, çok güzel. Ahmet Oğuz. Ahmet Oğuz pas. Karamo.
Karamo.
Karamo. Geçirtme onu işte.
And do they mean business on this occasion?
Karamo'yu geçirtme Ahmet. Karamo yenilmezlik serisine son verecek takım.
So it's going to be a
Karagümrük mü acaba? Ben önce değişikliklerimi yapacağım abi. Buraya bir Max Gradel. Tamam mı? Üniversitede Hakan yerine girsin. Hakan şu an biraz şey, beyni gitti Hakan'ın.
goal kick here.
Hadi çocuklar. Adan. Geri Cahill. Oko.
Ünversat.
Gradel.
Gradel, Max Gradel. Şimdi Uğur.
Plenty of running room in the wide position.
Uğur. Yatabare indirdi.
Yatabare.
Max Gradel. Pasını da amına.
It did look on for them, but not to be.
Pardon, küfür yok.
Racing forward, trying to catch them out.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir baskılı bir şey yapın. Bertolacci. Çok güzel Gary Cahill be.
Couldn't keep it.
Bir tane gol atacağız lan. Max Gradel kanatta.
They get forward, but time is very much against them here.
Max Gradel. Max Gradel. Yatabare.
Superb stop.
Viviano. Ne bu ya?
The clearance wasn't decisive. Oh, is he going to be punished here?
Okan. Okan.
Well, he couldn't quite hit the target, Stuart.
Çok kötü vurdum be Okan be.
Well, it's a decent effort, but I don't think it was ever going to trouble the goalkeeper.
seksen üçüncü dakika son. Hayır seksen dört diyelim, son dört dakika. Yok altı dakika. Caner Erkin.
Pitch accrues to the attacking side.
Ama devam. Son dakika artı bir bitti maç ya.
Bertolacci. Well, it could be on for him here.
Aa, gol de attılar.
Well, well, well. How many players would have the confidence to try that?
Üzücü bir yenilgi. altı maçlık bir galibiyet serimiz vardı.
Simply magnificent.
Yani e, mağlup şey, namağlup serimiz vardı. Onu Karagümrük bitirdi abi.
Well, here we can see it again, and it's all about the pace of the passing. One touch, slick movement.
Evet efendim, maçın sonucu Sivas sıfır, Karagümrük iki.
And there it is, the final whistle. Not what the home fans were hoping for before a ball was kicked today. Defeat for them.
Ne yazık ki Sivaslı taraftarlar çok sinirlendi.
Well, Derek, I thought it was a subpar performance from them. Just didn't look as sharp as normal, and I don't think they deserved anything from the game.
Hatta yuğlanıyor maçın sonunda oyuncular.
They need to get a better performance in next time out.
Max Gradel görüntüde.
Well, Stuart, he really has had a lot to say for himself out on the pitch.
Çok iyi. Harbiden Sivas Sporlu taraftarlar mükemmel desteklediler bizimkileri.
Well, he should be.
Maç sonuna kadar hatta böyle yuğladılar şeyleri. Karagümrük taraftarları falan. Ama olmadı. dokuz tane şutumuz var. Onlardan daha iyi oynamışız yani ama yapacak bir şey yok. Fazla şut atan değil, gol atan kazanıyor. Evet, bir röportaja gidelim, maç sonu röportajımıza.
Just a couple of questions for you.
Evet, Demir Grup Sivasspor yenildi ve yenilmez seri sonra neler düşünüyorsunuz diyor. Güzel bir seriydi bir kere. Biz yani altı maç yenilmedik. Güzeldi. Zor bir maçtı ama sorumluluk benim yani. Ne yapayım? Maç, o ne diyor lan bu maçın? Savunmamız kötü değildi. Kendi oyunumuzu oynayamadık. Yok. Performansımız kabul edilemez. Böyle takım mı lan?
That'll be all, thank you.
Takım moralini düşürdük. Yanlışlıkla oldu. Karagümrük birinci oldu bir anda. Biz ikinciyiz. Oğlum ilk beşte şey yok lan. İstanbul takımı yok. Dört büyükler falan yok yani. Beş büyükler. Aa bak hepsi alt, altta dizilmiş. Başakşehir, Trabzon, Fenerbahçe falan. Yok etmişiz hepsini be. Aslanım Anadolu takımları. Basın lan. Basın lan Konya, Alanya, Antalya, Sivas, Karagümrük.
Kardeşlerim benim. Evet, bir aylık e, izlenme raporu gelmiş. Ona bir bakalım. Bu Muhammed Öztürk. Bundan bir bok olmaz. Ahmet Arslan. Bir şey olmaz ama alalım. Bu Gökhan Önder yine bir şey olmaz, bundan alalım. Semika, bunların üçünden de hiçbir şey olmaz. Bir cacık olmaz ama aldım arkadaşlar. Hani belki altyapıda belki gelişirler. Hatta bakalım. Baksana kırk ya aga, kırk yani. Bunlardan hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz dostlarım bunlardan. Bir dahaki bölümde Beşiktaş maçını yapacağız ve e, Antalya iç sahası. Antalya dördüncü mü ne? Bakalım. Üçüncüymüş. Çok yakın bize. Bizim arkamızda. E, garip bir lig dönüyor. Beşiktaş'ı yenebilirsek veya berabere kalırsak çok güzel olur. Haberlere çıkmışız burada zaten. O zaman efendim sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir videonun sonuna geldik zaten gördüğünüz gibi. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirsiniz, videoyu sonuna kadar izlerseniz ve e, yorum yaparsanız Arda kardeşiniz aşırı şekilde mutlu olur. O zaman efendim kendinize çok çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Haydi Allah'a emanet.